Ezanların Türkçe okunduğu bir dönemde.
Tanrı uludur Tanrı.
Resulullah'ı öyle özlemişim ki dedi. Çok kişi geliyor. Efendimiz'i rüyamda gördüm diyorlar dedi. Ben de çok özledim ama hiç Efendimiz'i görmedim rüyamda dedi. Esra da dedi ki babacığım sen aslına layıksın. Rüyalarda niye geziyorsun? Dedikten işte bir 10 dakika sonra vefat ediyor. Rahmetlinin öldüğünü çok hissedemedi. Çünkü sabıkası yoktur. Kağıdı alabilirsek biz defnedeceğiz. Sabıkalıdır dediğin zaman 3-5 jandarma götürüp gömecek. Sabah saat 8 gibi evden çıktı. Emniyete gidiyor. Geldi dedik anneciğim dedi. Babamın sabıkası yokmuş dedi. Onun için mi? Yıllardır burnundan getirdiler dedi. Bir vaizin cenazesine bile binlerce polis gönderdiler. Binlerce polis.
Vallahi 48 mahkemede anamdan emdiğim burnumdan gelmiştir. Parmaklarımızdan cereyanlar vererek bizi sorgulamaya tabi tuttular.
Ben şikayetçiyim ya Rabbi, şikayetçiyim ya Resulallah.